Evet at bakalım. Ada sen de at. At bakalım. Ada biraz daha fazla atmanız lazım kızlar. Fazla fazla atın. Fazla fazla at biraz BEYLEM. Bak ver bana biraz. Ver bana canım biraz. Bak şimdi bak nasıl gelecek kuşlar. Bak bak bak. Bak. Gördün mü? Bak bak. Evet öyle atıyorsunuz. Evet. Evet. Getir adacık. Getir biraz alayım. Biraz elime dök canım. Biraz elime getir. Ha, evet evet. Ver bana biraz. Biraz bana ver. Bak atıyorum. BEYLEM 1, 2, 3. Çok acıkmışlar. Daha fazla atın kızlar. Aferin Beylem'e. Hadi adacığım sen de. Evet evet bak hepsi geldi. Ay bir sürü kuş geldi bakın. Ay. Adacığım birazcık daha atalım mı? Biraz da bana verin. BEYLEM. Suyu bir tane ver. Ver. Dur ben şuradan alayım. Dur gel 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 gel. Bak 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 bak. Aa, aa, düdük. Sucu gidiyor. Atıyorum kızlar bakın. 1, 2, 3. Kovalıyorlar kuşları. Bakayım ne kadar kaldı Ada. Ne kadar kaldı? BEYLEM artık hepsini atabilirsin bardağın hepsini. İçindekini dök. Dök de yesinler evet. Ay, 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 ay. Attın mı Ada? Gel gel bu tarafa gel biraz. Adacığım gel. Bitti mi?
Yok kızım artık yeter.
Yeter artık.
Yeter artık öyle.
Geç bakayım seninki de mi bitti? Tamam bak yiyorlar. Bakın hadi nasıl yediklerini. Kovalamayın da yesinler. <laughs> BEYLEM. <laughs> BEYLEM. Korkutma kuşları. Bak nasıl korkutuyor bak. Ay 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 ay. Bitti anneciğim bitti bitti. Bitti canım kalmadı ki. Yeter artık doymuştur onlar. Bak BEYLEM nasıl korkutuyor. <laughs> İyi eğlendiler. BEYLEM. <laughs> Şimdi ay. Ay çarpacaklar. Şimdi karınları doydu, spor mu yaptırıyorsun onlara? Ay ay ay. BEYLEM, BEYLEM. Hadi. BEYLEM hadi gidiyoruz. Hadi gidelim gel.